Yeni bültenimizde yeni saatte bir değerli konuğumuz daha olacak. Acil Tıp Uzmanları Derneği Başkanı Profesör Doktor Başar Cander'le birlikteyiz. Covid-19'da Türkiye'nin gelmiş olduğu son durumu kendisiyle birlikte değerlendireceğiz. Efendim yayınımıza hoş geldiniz Sayın Cander.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Öncelikle şundan başlamak istiyorum. Şimdi kaderimizi tayin edecek toplantı şu dakikalarda Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında yapılıyor kabine toplantısı ve yeni önlemler çıkacak mı? Buradan göreceğiz. Şimdi aşı konusunda, önlemler konusunda ve verilerdeki artış konusunda önemli sorularımız olacak. Ama öncelikle şuradan başlayalım. Geçmiş dönemde alınmış olan bazı önlemler var ancak bunun ne yazık ki rakamlara yansımasını pek görememiş gibi duruyoruz. Bunun nedenine öncelikle buradan başlayalım.
Yani şimdi zaten biz geçen hafta sonu başladık kısıtlamalara. Çok kısmi bir kısıtlama oldu.
Evet.
Ama yine de bunun etkileri olabileceğini öngörüyorduk. Ama bunların etkilerinin olması için zaten aradan bir hafta 10 gün geçmesi gerekiyor. Yani siz kısıtlamayı yaptığınız an bunun işte inkübasyon periyodu dediğimiz 2-14 günlük bir süre var. Hani bir hafta 10 gün ortalama desek, 5-6 gün desek. Yani bunun etkisinin görülmesi biraz vakit alacaktı.
Evet.
Ama şu anda hızlı bir şekilde bir ilerleme söz konusu olduğu için yeni ek tedbirler o yüzden düşünülüyor. Yani bir taraftan acil servislerin durumu, bir taraftan yoğun bakımların doluluk oranı bu ek tedbirleri gündemde tutuyor ve gerekli tutuyor. Çünkü yükseliş trendi çok fazla, rakamlar çok büyük ve daha ciddi, daha ağır tedbirlere ihtiyaç olacağını öngörüyoruz. Çünkü Nisan-Mayıs ayına kıyasla baktığımızda orada maksimum 5.000-6.000 civarında bir vakadan bahsederken şimdi 30.000 civarında vakadan bahsediyoruz.
Evet.
Tabii yoğun bakım bütün şeylere rağmen, yani ek hastane açılmasına rağmen yoğun bakımdaki doluluk oranları Nisan-Mayıs ayından çok daha fazla. Dolayısıyla rakamlar daha büyük, daha yüksek. O yüzden de ek tedbirler gündemimizde. Yoksa hani biz daha geçen hafta alınan tedbir işe yaradı mı yaramadı mı onu analiz edeceğimiz vakte yeni ulaştık.
Evet, acil servislerde ve yoğun bakımlardaki durumun altını siz de çizdiniz. Sürekli Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da bu konuya dikkat edilmesi yönünde açıklamalar yapıyor. Peki sağlık çalışanlarına daha fazla yük binmemesi için neler yapılmalı ilk planda hem kısa hem de orta vadede?
Şimdi şöyle diyeyim, bakın pandemi deneyimimiz belki bu ölçüde bir pandemi deneyimi bütün şu anda toplumumuz için, dünyada yaşayan insanlar için yeni bir deneyim. Pandemi sadece bazı kitlelerin tedbirleriyle geçen bir şey değil. Bakın bunun toplumun ondan sonra bütün nasıl diyeyim grupların, ekonomik tedbirlerin, sağlık tedbirlerinin birlikte alındığı bir sistemden bahsediyoruz.
Evet.
Yani siz toplumun çalışması olmadan Halkın çabası olmadan pandemiyi yenemezsiniz. Dolayısıyla bir defa halkın bu işin içinde yeterince yer alması şart. Biz burada toplumun eğitim düzeyini test ediyoruz. Ülkemizin ekonomik gücünü test ediyoruz ve sağlık sistemini test ediyoruz. Pandemiler böyle durumlar. Şimdi bu pandemilerde bütün bu şeyleri birlikte hareket ettirsek, beraber başarmazsak başaramayız. Dolayısıyla bizim bu konuda bir defa hastane öncesindeki başarımızı, ki biz bunu Nisan-Mayıs ayında kısıtlamalarla birlikte başarılı bir periyot geçirdiğimizi düşünüyoruz. Bunu sağlamamız lazım. Bizim başaramadığımız şey neydi? Normalleşmeydi. Bakın 3 ay kısıtlamalarla bazı şeyleri başardık. Ama normalleşmeyi başaramadık. Yazı iyi geçiremedik. Bu Eylül-Ekim'e sarktı. Eylül-Ekim'de havalar soğudu. Yani dışarıyı kullanamıyorsunuz. Kapalı alan kullanmak zorundasınız. Kapalı alan kullanırsanız da bu hastalık artar. Dolayısıyla bizim bir defa eğitimden tutun, halkla birlikte, ekonomik tedbirlerle birlikte, sağlık sistemiyle birlikte bu üçünü birlikte düşünerek olayları çözmemiz gerekiyor. Eğer toplum size uyum sağlamazsa siz ne ekonomik olarak ne sağlık sistemi olarak bu işin içinden kalkamazsınız. Hiçbir ülke kalkamaz. O yüzden toplumun bireylerinin bu konuda aldığı rol çok önemlidir. Bunun üzerine daha fazla gitmemiz gerekiyor. İkincisi ise sağlık sistemi açısından şunu söyleyebilirim orta ve uzun vadede. Bir defa bakın şimdi yaşadıklarımızın senaryosunu biz yazın yaşamış olmamız gerekirdi.
Evet.
Ne demek istiyorum? Bu doluluk oranlarını yazın test ediyor olmamız gerekirdi. Ama biz bu konuda da hani istediğimiz kadar bu şeylerin üzerine eğildiğimizi düşünen. Mesela şimdi ne diyoruz? Okuyorsunuz haberlerde falan. İşte şurası yoğun bakım yapıldı, şurası arttırıldı, yoğun bakımlar doldu. İşte kapasite arttırılmaya çalışılıyor. Bunu biz daha önce planlamamız gerekirdi. Bunu da buradan sağlık sistemi açısından söyleyeyim. Deneyimimiz artıyor. İleriye bakışlarımızı buna göre oluşturmamız lazım. Bakın bu dalgayı biz geçireceğiz. Tedbirler, rakamlar vesaire bunu gösteriyor. Duraksadık, geçireceğiz büyük ihtimalle. Ama yeni bir dalga gelecek. Ocakta, ocağın ortasında, ocağın sonunda yeni bu dalgalarla yaşamayı öğrenmemiz gerekiyor. Dünya Sağlık Örgütü de bununla ilgili açıklama yaptı. Bizim şu anda şunu sizin dediğiniz gibi orta uzun vadede gelecek dalgada ne yapacağım? Bunu planlamamız lazım.
Aslında baktığımızda sizin de altını çizdiğiniz gibi tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de hazırlıksız yakalandı ve her şeyi deneyerek bir anlamda çözmeye çalışıyor sorunları. Ancak tabii altını çizdiğiniz gibi halkın çabası da çok önemli. Tek ayaklı düşünmemek gerekiyor bu mevzuyu. Yani hem yetkililere bir görev düşüyor, aynı zamanda o görevden belki daha fazlası da halka düşüyor. Katılıyorum size bu noktada. Siz bu rakamlara hakimsiniz diye düşünüyorum ve İstanbul özelinde acil servislerde ve yoğun bakımlarda durum nasıl, İstanbullu izleyicilerimizi uyarmak açısından o rakamları rica edeceğim sizden. Nedir İstanbul'da durum?
Yani şimdi şöyle söyleyeyim, bizim doluluk oranlarımız yoğun bakım olarak Covid açısından %100 doluluk oranımız var. Ama yani genel yoğun bakım doluluk açısından %75'lerdeyiz Sayın Bakan belirttiği gibi.
Evet, bu çok önemli.
Ama ben burada çok
Efendim bu %75 ne anlam ifade ediyor? Şimdi sadece rakamda bırakmayalım.
bakın, evet, ben aslında şunu söyleyeyim.
Bunu evet halkımızın anlayacağı şekilde çevirelim.
Yani bu rakamlar bizim konumuz olmaması lazım. Sağlık sisteminin. Konumuz ne biliyor musunuz? Asıl ben bunu birkaç yerde vurguladım. Sizin vasıtanızla tekrar söyleyeyim. Bir hasta acil servisten yoğun bakıma gitmesi için geçen süre